Hayırlı sahurlar hocam.
Sağ olun efendim. Buyurun.
O, o sofranız afiyet olsun. Ne güzel Peygamber Efendimiz'i anlattınız.
Allah razı olsun.
İnşallah cennette halifeleriyle birlikte bütün peygamberlerimize yemek yemeyi nasip etsin.
Havzından içmeyi inşallah.
Bize de. Bak ne güzel dua etti. Bugün mest oldum bir kere daha.
Allah razı olsun.
Neden? O Diyarbakır'daki peygamberlerimizi ben çok severim onların hayatına. Ne güzel anlattın. Ondan sonra o İstanbul her zaman gelemiyorum. O büyüklerimize ben mest oldum. Ben bilmiyorum gerisine.
Siz ner- nereden arıyorsunuz?
Vallahi. Ben Deniz'den geçen gün de katıldım. Hatta Ümre'ye gitmek, e, babamın yerine gitmek istiyorum. Hatırladın mı? Hatırladınız mı? Pardon. Babamın yerine Ümre'ye gitmek istiyordum e, diye böyle bir konuşma yaptık sizle.
Sesi hatırlıyorum ama e, konuyu tam hatırlayamadım.
Ha.
Konuştukça hatırlarız. Buyurun.
Ben, benim biraz dilim, şey, dilimin ucundan konuşuyorum hocam. Peltek tondan. Şey yani dilimin ucundan.
Yok, gayet güzel konuşuyorsunuz. Tatlı tatlı konuşuyorsunuz.
Olsun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Buyurun.
Cümlemizden. Şimdi benim elimde egzama var Mustafa Hocam.
Evet.
Ee, benim bu zaman zaman kuduruyor bu elimdeki, azıyor şeyim, egzama. Biraz bir titizlik huyu var bende de. İnşallah onu biraz biraz atmaya çalışıyorum.
İnşallah.
Şimdi ben bu saksı topraklar var ya. Ondan teyemmüm ettim bir ara. Doktor elini dedi pek suya değirme dedi. Şimdi o ilaçları kullanıyor. Elime bir şey giyiyorum. Eldiven, hani yumuşak dursun diye. Ee, ama hatta WhatsApp'tan atabilirim elimin daha önceki şeyliğine.
Anladım.
Derileri böyle kalktı. Heh. Böyle derilere kalktı elimin.
Geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Evet. Sağ ol, Allah razı olsun. Bu da benim imtihanım. Geçecek, geçecek. Hepsi Yüce Rabbimden. Ee, şimdi benim teyemmüm almamı siz eltisine sorayım dedim. Biraz önce cami hocalarının pek onlar sadece namaz kıldırıyor.
Allah razı olsun.
Hani ben burada bir şey demek istemiyorum. Ben öyle sordum. Dedi ki bana işte şeker hastası olanlar var, şöyle hasta olanlar. Hani e, sen niye abdest almayacaksın anlamında böyle bir şey. Ha, içimden de üzüldüm. Ha, bizim mantık dili. Ben namazdan mı soğuyan böyle teyemmüm almayan da?
E, şimdi sadece e, hastalık ellerinizde mi var?
Yanlış mı konuşuyorum?
Yüzünüzü yıkayabiliyor musunuz?
Yok. Şey, şu anda bayağı bir düzeldi. Eldiven kullanıyor mutfakta.
Yüzünüzü yıkayabiliyor musunuz? Yüzüne su değdiğinde bir şey oluyor mu?
Aha, hayır, elimi su değdiği zaman tabii ilaçlı oluyor ya elim.
Hayır hayır, elinizi soracağım.
Ha.
Yüzünüze, yüzünüzü yıkayabiliyor musunuz?
Ha, yüzüme mi?
Heh.
İşte e, tabii günde üç sefer dört sefer falan abdest aldığımı düşünün. Benim bir on beş gün falan bir suyu değirmeyecek şeyim oluyor ilaçları kullanıncaya kadar.
Yüzünüzü de mi değmeyecek?
Ha yok, yüzüme değmeyecek diye bir şey yok.
Heh, şimdi ben şunu söyleyeceğim.
Ha.
Bak, elinde eldiven var değil mi?
Ha ha.
Elindeki eldiven çıkarmıyorsun, ilaç sürdün.
Ha.
Kaç gün kalacak bu?
E, mesela üç saat dört saat falan durduğu zaman oluyor. Hani mümkünse diyor doktor, yani elini suyu değirmeme bu tedavi şeyinde diyor.
Anladım. Bu tedavi döneminde eline su değdiğinde hastalık artıyorsa eline eldiveni geçireceksin.
Ve, ha. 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 Ha.
Kıymetli kardeşim. Normal olarak diğer vücuduna su değmesinde sakınca yoksa eldivenle beraber yüzünü yıkayacaksın, kollarını yıkayacaksın, aya, başını meshedeceksin, ayaklarını yıkayacaksın.
Ha. Ha, tamam. Ha.
Ellerine sadece hastalıktan dolayı üstünü meshedeceksin anacığım böyle.
Ay Allah razı olsun. Ben bunu ama bir hafta on gün falan şey teyemmüm yaptıydım hocam.
Teyemmüme gerek yok ki.
Hani
Bak, senin elinde yara var. Bunu bir sargı gibi düşün.
hı hı. Hı hı.
Eldiven taktığın için onun çoğunluğunu meshetmen yıkamak, yıkamış yerine geçer.
Tamam tamam.
Dahasını ben burada daha önce de söyledim.
Evet evet.
Kuduri diye bizim Hanefi mezhebinin El Kitap denilen çok önemli bir fıkıh kitabı var.
Hı. Hı.
Orada şunu bile söylüyor. Bak, sana kolaylık olsun, içine sinsin diye söylüyorum.
Hı hı. Evet evet.
Bir hastanın başında yara olsa diyor,
Hı.
başına su değdiğinde tabipler dese ki senin hastalığın azacak.
Hı.
Başına diyor kapatır, su geçmeyecek şekilde başını gusül abdestinde bile yıkamaz, üzerini mesheder diyor.
Hı. Evet.
Bu kadar kolaylık var bak gusül abdestinde bile.
Tabii tabii bizim dinimiz mantık dini hocam.
E sen
Şimdi bunu Allah razı olsun.
dinimiz şöyle, sadece mantık, sadece mantık dini dersek eksik kalır. Mantık yetmez her zaman. Herkesin mantığı farklı çünkü.
Hı.
Din, dinimiz Allah'ın koyduğu her şey insanın faydasına ve aklına yatkındır.
Doğru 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 söylüyorsunuz. Hı.
Dolayısıyla burada zora koşmak değil, bunların çözümü var zaten, kitaplarımda yazmış.
Hı.
Bunlar hepsi yazıyor. Size söylediklerimizin hepsini bir dayan.
O kitaptan ben dolayı fıkıh kitabı yani bazı bir şeylerden yani ay yanlış mı konuştum bazen, affet beni.
Ee, an, sadeleş, sadeleştirilmiş anlayabilirsen Ömer Nasuhi Bilmen Hoca'nın e, Büyük İslam İlmi Halini e, tavsiye ederim.
Hı. Hı.
Benim bu şeyi bassa bu şey o e, kanaldaki kızlar yazıp atıverse unutuveririm ben.
Ömer Nasuhi. Tamam, tamam, kızlarımız yazsın inşallah sana.
Ha. Ha. Hadi Allah razı olsun.
Allah'a emanet ol.
Yani en azından şey oldu. İçim mutmain olsun hocam. Kusura bakma, vaktinizi almayan.
Elbette. Estağfurullah. E, sen de eziyetten kurtulmuş oldun. Yani yazık. Niye? E,
Ama nasıl derileri kalktı hocam. Şu anda iyi elhamdülillah.
tamam.
Geçen günü yedi tane Fatiha oku dedin ya, ağzım oruçluyken Fatiha'yı okudum Yüce Rabbim. Allah'ım dedim. Şifalar veriver dedim. Eyüp Peygamberimizin şeyi gibi dedim.
Ha, o, siz miydiniz Fatih'i okuyan?
Hı?
Tamam tamam hatırladım şimdi.
Hı?
Tamam.
Hı?
Tamam.
Ben sizin kafileyle Ümre'ye gitmek istiyorum hocam. Benim numaram var. Bir ara e, e, şey olursa beni bir arayın, tamam mı?
Neyse. Kapılar kapılar açılsın inşallah. Allah nasip eder.
Dediği fetva verdi. Şey e, öyleymiş. Hadi Allah'a emanet olun.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Yüce Rabbim e, her zaman yardımcınız olsun cümlemizin.
Amin. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ha, ha. Güzel Allah'ım.
Hayırlı sahurlar. Hayırlı sahurlar efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.